kanaatindeyim.
Bu söylediğiniz son söylediğinizin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de insanların hedef fiyat diye bir şeysi olmaması, piyasalarda işlem yaparken bir hedef fiyat, yani zarar kesme ya da kar kapatma neyse, böyle şeyler yapmamalarının en büyük hatalardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu hisse senedi piyasasında da böyle, altında da böyle. Genel olarak insanların bir zarar alt sınırı belirleme veya karda bir kar seviyesinde satma. Hala ay 10 lira daha yükselecek, %3 daha çıkacak diye beklediğinizde o rüzgar tersine dönebilir. Çünkü siz büyük oyuncu değilsiniz. Büyük oyuncular, yani piyasayı manipüle etme, manipülasyon bu arada hani ille de kötü amaçla da bunu söylüyor değilim. Kötü niyetle yapılması ayrı bir şey ama evet.
Fiyat oluşturma diyelim biz ona. Biz ona fiyat oluşturma diyelim, evet.
Bizde çok hani evet, ben genel olarak bunu böyle Türkiye'de böyle bu piyasalara dair şeyle algıların bu kadar bozuk olmasını da çok tuhaf buluyorum ama bu başka bir konu. Piyasayı etkileme gücünüz yok diyelim sizin. Büyük oyuncuların var.
Evet.
Onlar mala girdiğinde özellikle sığ piyasalarda, bizim hisse senedi piyasamız mesela daha sığ bir piyasa.
En doğrusu o.
Onlar piyasaya girdiğinde olay başka bir yere gider. Dolayısıyla %2, %3 daha yukarı gidecek falan diye beklemek yerine bir kar seviyesinden karınızı cebinize koymak, çünkü o fiktif bir kar. Cebinize koymadığınız sürece o kağıt üzerinde bir kar. Atıyorum ben altının diyelim ki TL olarak 3500 liradan aldım. 5000 lira oldu benim aldığım şey. O acayip kârdayım, çok güzel, harika diye düşünebilirim. Ama o kağıt üzerinde. Sonra altın 3200 liraya düşebilir ve ben zarar edebilirim. Tabii enflasyon faktörünü ayrı koyuyorum bir tarafa. Dolayısıyla bir noktada o karı cebinize koymanız önemli bir konudur. O yüzden bunu da eklediğiniz için teşekkür ediyorum. Son olarak şu yatırım sepeti hikayesini biraz konuşalım. Şimdi herkesin yatırım sepeti farklı olabilir.
Tabii.
Buyurun, bir şey mi söyleyecektiniz?
Yok, hayır. Şunu ilave etmek istiyorum. Duyumla iş yapılmaması gerekir. Danışman veyahut da uzmanlara sorarak iş yapmak gerekir. Ya Ahmet şunu dedi, işte Mehmet şunu almış, şöyle yükselecekmiş, böyle düşecekmiş. Bütün yatırım araçları için bu geçerli. Yani duyumla iş yapmak yerine uzmanından bunu dinlemek veya ona göre, ondan alınan bilgiye göre hareket etmek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Çünkü sonuçta siz onu duyduğunuzda o çoktan piyasada zaten alınmış veya satılmış bir bilgidir. Dolayısıyla ama gene de bir yatırım uzmanından bilgi aldığınızda da siz kendi kararınızı vereceksiniz.
Aynen.
Kimseyi de suçlamayın, onu da bir kenara koyayım.
Aynen.
Çünkü sizin risk algınız, sizin ihtiyaçlarınız, onların hepsi size ait. Para sizin paranız, kendiniz bir karar vereceksiniz. O yüzden şimdi yatırım sepetini konuşurken de aynı şeyi söylemek istiyorum. Herkesin bir risk algısı seviyesi var. Riske atabileceğiniz belli bir para var. Hayatınız için önemli olan bir parayı riskli bir yere yatıramazsınız. O para sizin için ne kadar değerli? Mesela Türkiye'de %20, %30 kazançları insanlar çok küçümserler. Çünkü paraları aslında ölçek olarak o kadar küçük ki o paranın 3'e, 5'e katlanması lazım ki hani anlamlı bir kar elde etmiş olsunlar. Ama öyle karlar çok nadirdir, çok gerçekten acayip dönemlerde yaşanır. O yüzden bir yatırım sepeti yapıyorsam ve ben diyelim ki orta düzeyde bir risk alacaksam, biz genelde ne deriz? Git de tahvil ya da bono al, hani sabit getirili bir enstrümanlara git. İşte belli bir miktar güvenli hisse senetlerine git. Bir miktar da altın her zaman söylenir. Siz bu konuda ne dersiniz insanlara? Birikmiş bir miktar parası varsa ve bununla ev almıyorsa, araba almıyorsa, bir yatırım yapmak istiyorsa tavsiyeniz ne olur? Son olarak bunu söyleyelim. Çok da vaktinizi aldım çünkü.
Estağfurullah. Programın başından beri altın, altın, altın dedik de her şeyi altın alın demiyoruz. Ben de sizin gibi portföylerde %40 altın bulundurulabilir bu ortamda. Daha önce bunu %30'larda tutuyorduk. Şimdi %40'larda tutuyoruz. Bunun dışında şu anda hakikaten biraz önce de siz söylediğiniz sığ bir borsa var. Ama orada biriktirmeye yönelik, yani orta ve uzun vadede ihtiyacınız olmayacak, göz ardı edebildiğiniz bir birikiminiz varsa temeli sağlam yine Borsa İstanbul 30 endeksinde seçici olmak kaydıyla, işte bunlar perakende sektörü olabilir, ne bileyim telekomünikasyon sektörü olabilir, savunma sanayi olabilir. Yani daha bunları çeşitlendirmek mümkün. Bunu da yine aracı kurumdaki arkadaşlarla danışarak yapmak daha doğru olur. %30 hisse senedi bulundurulması doğru olur diye düşünüyorum. Yani gerçekten şu anda Türkiye'de sanayi kesimi biraz sıkıntı olsa bile biraz işler değiştiğinde hemen birden toparlanması söz konusu olabilir şirketlerin. Bu şekilde değerlendirmek daha doğru olur diye düşünüyorum. Bunun yanında Biraz önce bahsettiğimiz gibi %5 belki gümüşte trade amaçlı olarak bulundurulabilir. O daha özel bir şey. Onu illa bulundurun demiyorum. Bunun yanında yine dolar cinsinden devlet tahvillerini tavsiye ediyorum. Ama %10'da para piyasaları fonları var. O biraz daha finansal okuryazarlığı da hitap eden, günlük getirileri şimdilik iyi gibi görünen böyle bir enstrümanı da yatırım yapılabilir ama mevduat faizlerinin yüksek olması nedeniyle %10 paranız şu anda Türk lirası olarak mevduatta kalması doğrudur. Onun ne gerekçesi var? Özellikle bu çok oynak bir piyasada, örneğin altın fiyatları çok düştüğünde sizin elinizde nakit varsa hemen gidip altını daha ucuz alabilirsiniz. Veya elinizde nakit varsa tespit ettiğiniz, içinizden alım emri gelen hisse senedini götürüp alabilirsiniz. Yani fırsat yakalamak için de böyle Türk lirasında %10 miktarınızı bulundurabilirsiniz. Böylece bir sepet muhtemelen getiri sağlar diye düşünüyorum.
Evet, bunun bir yatırım tavsiyesi olmadığını da söyleyelim.
Evet, onu söyleyelim tabii.
Zaten hisse senedi de söylemedik. Riski mümkün olduğunca sizin için azaltan, mümkün olduğunca azaltan. Çünkü bir yandan şunu da unutmayalım. Ne kadar risk o kadar kar veya zarar da demektir. Ama tabii yatırım yapmak için de bir yandan biliyorum para lazım. Çünkü Türkiye'de insanlar genelde gelirle serveti birbirlerine karıştırırlar. Gelir sizin kazancınızdır. Servet biriktirilen bir şeydir. Aylar, yıllar içerisinde biriktirdiğiniz bir şeydir. Servetle yatırım yaparsınız aslında. Gelirinizle eğer sadece geçiniyorsanız nasıl yatırım yapacaksınız? Türkiye'nin şu şartlarında tabii birçok insanın yatırım yapma imkanı olmadığını biliyorum. Yazdıklarınızı da görüyorum. Hani bir tarafta. Mesela Volkan Bey demiş ki hocam ihtiyacı olmayacak para diye bir şey yoktur şu anda bu ülkede <laughs> demiş. Evet, onu biliyorum. Oradaki kastımız risk alabileceğiniz, yani harcayabileceğiniz, onsuz da şu anda en azından var olabileceğiniz bir paradır. Mesela ben kripto yatırım yapmak isteyenlere hep bu çok yeni bir şey, mutlaka alın. Evet, bence yapması lazım insanların belli bir miktar. Kendi çocuğuma da bunu söylüyorum bu arada. Ama o parayı altına yatırmış gibi kendinizi görmeyin ya da hazine bonosuna yatırmış gibi görmeyin. Hatta hisse senedine yatırmış gibi bile görmeyin. O piyasanın çok yeni olduğunu görün. Önümüzdeki dönemde belki biraz daha fazla konuşacağız. Mete Bey, çok teşekkür ediyorum benimle olduğunuz. Tahminimden çok daha uzun sordu ama Buyurun, buyurun lütfen.
Rica ederim. Şunu Sağ olun, estağfurullah. Şunu da ilave etmek istiyorum. Yani bizim burada portföy oluştururken Ali Rıza amca, Ayşe teyze ki bu arada Tevfik Güngör hocamı da rahmetle anıyorum. Onlara hitap eden bir şey değil. Dediğiniz gibi bir portföy ancak bu işi biraz daha yatırımlarım burada olsun diyenler için. Yoksa Ali Rıza Bey veyahut da Ayşe Hanım zaten birikimlerini küçük de olsa bir miktar ayırabiliyorsa altın almaya devam ediyor. Onlar öyle bir alışkanlıktan gelmiş olan insanlar ama şimdi yeni kuşak biraz daha sizin dediğiniz gibi kripto paralara doğru da yönelenler var. Biz de henüz daha o alışkanlığa veya da o piyasaya olan ilişkilerimizi artırabilmiş değiliz. Ama bundan sonraki dönemde belki de onlar konuşulacak, onlar işlem görecek. Dolayısıyla benim size anlatabileceklerim bunlar. Çok güzel bir program oldu sayenizde. Size de iyi yayınlar diliyorum. İzleyicilere de sevgiler, selamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Daha sık buluşalım. Çok keyifliydi. O yüzden benim de biraz hani böyle uzatmış oldum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Size de iyi çalışmalar diliyorum.
Estağfurullah.
Yeniden tekrar buluşmak üzere diyelim.
Sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.
İnşallah. Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkürler.